Bir gün yaşlı bir balıkçı, denize açılmak üzereydi. Gökyüzü kararmış, rüzgar kabarmıştı. Köy halkı, bugün deniz öfkeli, gitme dedi. Ama balıkçı, rızkımı aramaya çıkmazsam, evim nasıl döner, diyerek teknesine bindi. Deniz ortasında fırtına koptu. Dalgalar tekneyi savuruyordu. Tam umutları tükenmişken, uzaktan yeşil bir gölge belirdi. Bir adam, suyun üstünde yürüyordu, yanına geldi, elini teknenin küreklerine koydu ve gülümsedi, korkma, rızık rüzgarla değil, sabırla gelir. O an fırtına dindi. Deniz duruldu. Balıkçı kendine geldiğinde sahildeydi. Yanında ne tekne vardı, ne de o adam. Sadece bir yeşil gömlek parçası, dalgaların arasında süzülüyordu. Ve o gün, balıkçı anladı ki, gerçek rızık, Hızır'a rastlayan kalptir.